Merhaba güzel insanlar, Sihirli Frekans kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek Ünal, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifim ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Boğa burcuna niyetle önümüzdeki bir aylık süreçte genel enerjilere bakacağız. Yıllık açılımlarda bu şekilde 4 kategoriye ayırarak bakmıştım, beğenilmişti. O yüzden kısa kısa az kartla ama kısa kısa enerjileri görmek için para, şans, iş, kariyer, aşk, ilişkiler ve sağlık alanlarında kart çekeceğim ve bu alanlardaki potansiyelleri görmeye çalışacağız. Bakalım Boğa burçlarının anın enerjisinde önümüzdeki bir aylık süreçte alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler, yani bu videoya denk gelen kişilerin alanındaki en baskın enerjiler ve gündemler her neyse kartlarımın alanına da bu enerjiler ve gündemler yansır. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Bireysel enerji terapileri almak isteyenler, enerji alanını temizletmek isteyenler, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerde arınma isteyenler veya tarot açılımı isteyenler sihirlifrekans.com'dan bana ulaşabilirler. Bu çalışmalardan faydalanabilirler bireysel olarak. Uzaktan yapılan çalışmalardır her biri. Açılım zamansız zamana niyetle yapıldığı için bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman enerjiler sizin için aktif olacaktır. Bunları yine bu tarafa doğru alalım. Şurada para, şans konularında. İlk o gelmiş. Evet, para, şans konularında neler varmış gündemlerimizde. Onlara odaklanalım. Bir de topluluk kısmında bir anket paylaşmıştım ama katılım çok fazla olmadı. 6000'e yakın takipçi var, abone var fakat 20 civarında herhalde oy kullanılmış. Ben oradaki oyları da yine değerlendirmeye aldım. Şifa çalışması ekleyelim mi, tarot açılımlarının sonuna eklemeyelim mi diye koymuştum. %81 oraya kullanılan oylar üzerinden, tabii az miktarda oy da kullanılırsa %81 ekleyelim denmiş. O yüzden bu çalışmanın, bu açılımın arkasında şifa çalışması, yani arınma çalışması, serbest bırakma çalışması da olacak. Katılmak isteyenler, arzu edenler katılabilir. Hala orada oy vermemişseniz fikrinizi orada belirtirseniz çok mutlu olurum ankete katılarak. Şimdi boğa burçları için bakalım para ve şans konularında hangi gündemler olacakmış, kısa kısa görmeye çalışalım.
Evet, çok güzel kahkaha. Demin de gelmişti kahkaha kartı. Koç burçlarında gelmişti. Demek ki para konusunda burçların genelinde bir neşe enerjisi, bir kahkaha enerjisi var. Ve şefkatli bağlantılar çok benzer bir kombinasyon geldi. Kupa Prensi gelmiş burada. Burada kahkaha kartı. Ara ara videoyu da kontrol edeceğim netliğini. Şimdi boğa burçları parayla ilgili konularda daha önceki zamanlarda kaçırmış olduğunuz bazı fırsatlar olabilir. Yani bir iş fırsatı, bir kazanç fırsatı ya da o zamanki şartlarda belki imkanlarınız el vermiyordu. Bir işe atılmak istiyordunuz, atılamıyordunuz. Bir işbirliği, bir ortaklık yapmak istediniz, yapamadınız. Veya kafanızda sadece planlayabildiniz ama hayata geçiremediğiniz bir konuyla ilgili bu önümüzdeki bir aylık süreçte tekrar bir şans kazanma ihtimaliniz var ve o kazanacağınız şans size neşe ve mutluluk getirecek. Büyük bir para ve şans konuları aktif bir aylık sürecinizde ve şefkatli bağlantılar kartıyla beraber hayatınızdaki partnerinizden, aile üyelerinizden ya da yakın çevrenizden bu işle ilgili ya da para kazanma fırsatları ile ilgili destek alacağınızı da görebiliriz. Para ve şans konularıyla ilgili çok kısmetli olacağınız bir aya giriyorsunuz. Fakat bu kısmetleri görmek önemli, bu fırsatları yakalamak önemli. O yüzden antenlerinizi açın, etrafınıza bakın, fırsatlara bakın. Bazen fırsatlar hep bizim etrafımızda dolaşır aslında ama bazen bizi teğet geçer, görmeyiz çünkü biz görmeyiz, biz fark edemeyiz. Küçük küçük eylemler, küçük küçük adımlarla bu fırsatları görmeye çalışalım. Geçmişten kaçırmış olduğumuz bir fırsatla ilgili önümüzdeki bir aylık sürecin içerisinde tekrar bir fırsat doğacak, yenilenme olacak. Yani aynı fırsatla ilgili yeni bir şans doğacak. O yüzden bu şansı iyi değerlendirin. Etrafınızdan destekleneceğiniz, özellikle sizi seven insanlar tarafından destekleneceğiniz para ve şans konularında bir ay olacak. Ve bu ay size parayla ilgili konularda gerçekten neşe ve kahkaha getirecek. Çok sevindim. Burada düşük frekanslı enerjiler çıkmamasına da mutlu oldum. Burayı bu şekilde bu tarafa alalım. İş, kariyer hayatında hangi gündemler boğa burçlarını bekliyormuş? Şöyle kısa kısa onları görmeye çalışalım. En sonunda düşük frekanslı enerjiler varsa kanal olduğumuz enerjileri de temizleyeceğiz. Abone olanlarıma niyetle. İş kariyer hayatında boğa burçları için neler var? Kılıç sekizlisi. Açgözlülükten de öte ve kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı çıktı. Bize destek attı bu enerjisiyle bu kart. Çok sevindim. Şimdi İş, kariyer hayatıyla ilgili bazı çıkmazların içinde olduğunu düşünen, elini kolunu bağlı hisseden, belki bu bir anlaşmadır, bir sözleşmedir, bir para, kısıtlı bir paradır, yani yetmiyordur, imkanlar, şartlar yetmiyordur. Kariyer hayatınızla ilgili önünüzü tıkayan kişiler, olaylar, durumlar olabilir. Bazı insanların açgözlülükleri sebebiyle engeller size konuyor olabilir, yükselişinize engeller konuyor olabilir veya siz çok hırslı ve burada çünkü düşük frekanslı iki tane kart gelmiş, siz çok hırslı davranarak, yetersiz görerek yaptıklarınızı, başarılarınızı, kazançlarınızı yetersiz görerek çok daha fazla zihnin de etkisiyle, çünkü burada ego ve zihin de aktif, zihnin de etkisiyle bu enerjiyi sıkıştırıyor olabilirsiniz. Kendi potansiyelinize kendiniz sınırlar koyuyor olabilirsiniz. Bir şekilde elinizi kolunuzu bağlayan, yani sizi böyle bir mahkum gibi bir kısıtlı bir duruma getiren olaylar içerisinde olabilirsiniz. Çevrenizdeki etkiler olabilir, sizin yaptığınız etkiler olabilir. Yani elinizi kolunuzu bağlayan bazı durumlar oluşmuş olabilir. Bu bir aylık süreçte bir sınav alanında gibi hissediyorum iş, kariyer hayatı ile ilgili boğa burçlarını. Bu sınav alanından çıkacağınızın mutluluğu müjdesini de verebilirim. Çünkü kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı bu kartların yanında bize bir hediye gibi gelmiş adeta. Belki de kendi alışkanlıklarımızda, bakış açılarımızda, davranışlarımızda bazı şeyleri değiştirip dönüştürmemiz gerektiğiyle ilgili bir mesaj geliyordur. Bu değişim dönüşüm gerçekleşecek ki bu kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı iş, kariyer hayatı ile ilgili aktifleşmiş olacak. Hemen buraya bir ne yapıyoruz? Şifa enerjisi aktarıyoruz. Burada eli kolu bağlı vaziyette hissedenler ve burada da çevrelerinden veya kendi içsel durumlarından açgözlülük enerjisi, bir hırs enerjisiyle hareket eden boğa burçları veya bundan etki alan boğa burçları için bir şifa enerjisi, iş hayatları ve kariyer hayatları ile ilgili çalıştırmış olalım. Birçok boğa burcu da bu alanda yükseliş, terfi, işte başarılı projeler, sonuç alınan işlerle ilgili ödüllendirildikleri, çünkü bu ayın, önümüzdeki ayın içerisinde bu enerjiler de var. Ödüllendirildikleri, onurlandırıldıkları, takdir edildikleri bir sürece de giriyorlar. Tabii enerjiler kademe kademe bu videoya gelen kişilerin arasında bu gündemleri yaşayanlar da var, bu gündemleri de yaşayanlar var. O yüzden hayatınızın dinamiklerine göre almanız gereken mesajlar her neyse onları almanıza niyet ediyorum.
İş, kariyer, hayat ile ilgili şifalanacak iki alan belirmiş oldu boğa burçları için. Şimdiden enerjimiz orada aktif çalışmaya başladı. Ve hemen açılımın ardından da kısa bir arınma ve serbest bırakma çalışması yaparak orada sıkışmış olan enerjileri de gidermeye çalışacağız. İzin verdiğiniz takdirde bunları kolaylıkla ben oradan temizleyebilirim ama izin verilmeyen hiçbir enerjiyi oradan temizlemem mümkün değil. O yüzden serbest bırakın. Gündeminizde her ne varsa katkı olur. Hayatınızdaki kilitlenmiş alanların açılmasına katkı olur, şifa olur. O yüzden izin verin, serbest bırakın. O alanlar serbestçe arınsınlar, salınsınlar, o enerjiler sizden uzaklaşsın. Evet, boğa burçlarının aşk ilişkiler alanıyla ilgili çektiğimiz kartların enerjileri nasılmış onlara bakalım. Oo, aşıklar kartı geldi. Boğa burçları gündeminde aşk var. Bu önümüzdeki süreçte gündeminde tutkulu aşk olma ihtimali olan boğa burçları var. Bakalım diğer kartlar bize bütün yaşamak, evet kendisini bir ve bütün hissettiği bir kişiyle tekrar bir araya gelme veya karşılaşma ihtimali olan boğa burçlarının enerjileri var. Belki de onlar ikiz alevde olabilirler. Çünkü bu kartın enerjisi, o titreşimi o kadar yüksek ki sıradan bir aşktan bahsetmiyor. İkiz alev olabilirler, yollara ayrılmış olabilir, sınav alanlarından geçmiş olabilirler ve sonra o derslerini alarak tekrar bütün yaşamak kartı ile beraber bir ve bütün olmak üzere tekrar bir araya gelme ihtimalleri doğabilir veya aniden karşılaşacağınız bir kişiyle kendinizi gerçekten hiç tanımadığınız biri bile olsa çok uzun zamandır tanıyormuş hissine kapılabilirsiniz. Adımlarınızı temkinli atmanızı istiyorum yine de. Bahçe ve kapı geldi. Uzaklardan haber bekleyen aşk hayatıyla ilgili, çünkü kartlar daha çok sosyal ilişkilerden ziyade aşk enerjileri daha baskın çıkmış. Uzaklardan haber bekleyen, uzaklardan birinin yolunu gözleyen, belki şehir dışında, belki ülke dışında, yani arada fiziksel mesafelerin olduğu bazı ilişkiler olabilir özel partner alanında. Bu kişiler bir haber bekliyorlar, bir kavuşma bekliyorlar ve aşıklar kartının ve bütün yaşamak kartının buradaki enerjisiyle ayrı olanların da bir ve bütün olmak için kavuşmaların yaşandığı önümüzdeki bir aylık süreci deneyimleyebilirsiniz. Bir ay 40 gün gibi bir süreçte. Burada da kartın numarası 30. Evet, çok ilginç bir eş zamanlık oldu. Bir aylık süre derken 30 rakamını gördüm.
Ve bir aylık süre gibi bir zarfta birbirinden ayrı olan özel ilişkiler alanında, özel partner alanında birbirinden ayrı olan kişilerin kavuşmalarına da şahit olabiliriz. Yine aile üyelerinden, özel partner alanı dışında, arkadaşlarından, aile üyelerinden birbirinden mesafe olarak uzun olan kişilerin veya başka evlerde yaşayan, yani kendi yaşamları olan, daireleri ayrı, işte başka şehirlerde olan ama kendi evlerinde yaşayan bazı kişilerin de kardeşler olabilir veya aile üyelerinden başkaları olabilir, anne baba gibi bir araya gelme ihtimalleri de olabilir. Yani aynı evin içerisinde tekrar yeniden yaşama ihtimali de doğabilir sevgili boğa burçlarının içinde bazı kişiler için. Ve bunu da buraya alıyoruz. Sağlık alanında boğa burçlarına önümüzdeki bir aylık süreçte bakalım hangi mesajlar iletilecekmiş. Hemen şunları şöyle alalım çünkü bir şifa enerjisi çalıştıracağız. Şöyle alalım, şifa enerjimizi çalıştırmak için düzenledik. Evet, bakalım sağlık konularında boğa burçları için nasıl bir mesaj verilecek? Kupa beşlisi, cinsellik ve altın tutan erkek sağlık konularında. Şimdi bir hayal kırıklığı, bir karamsar enerji içerisinde olan kişilerin enerjileri yazmış. Belki fiziksel bir rahatsızlık yaşayanlar olabilir veya bir ayrılık, kayıp, yas sonucu psikolojik olarak da duygusal olarak da hala o kayıptan kendilerini özgürleştirememiş. Bundan dolayı da o yoğun baskı, o yoğun negatif enerji, o ayrılık, özlem, hasret, bu tarz duygulardan dolayı kendi içine kapanmış veya o düşük frekanslı enerjilere tutunan, belki de kendi fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerde kendilerini hasta eden, sistem bozuklukları yaratan, yaşatan kişilerin enerjileri buraya yansımış olabilir. Burada cinsellik kartı gelmiş sağlık konularında, üreme organlarıyla ilgili bazı problemler yaşayan kişilerin enerjileri yansımış olabilir, erkekler veya kadınlar. Veya bir şu an sezgisel geldiği için söylüyorum, belki bir düşük haberi ya da düşük riski yaşamış olan kişilerin, bir bebeklerini kaybetmiş olan kişilerin enerjileri yansımış olabilir. Veya bu alanda, bu konuyla ilgili, yani cinsellikle ilgili bazı sağlık problemleri yaşayan kişilerin enerjileri yansımış olabilir. Bu alanda eğer kendinizle ilgili bir risk ya da bir sistem bozukluğu hissediyorsanız mutlak suretle buradaki enerjiler birazcık ağır. Mutlak suretle doktor kontrollerinizi asla ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Yine burada da yine sağlık problemi yaratacak kadar üzüntü, keder içerisinde karamsarlık veya o duygusal bağdan kopamayarak fiziksel bedenlerini rahatsızlık yaşatan, kenara çekilen, işte ne bileyim belki asosyal olmuştur, belki hiç yalnızlaştırmıştır, insanlardan kendini geriye çekmiştir ve psikolojik olarak da, enerjetik olarak da, duygusal, zihinsel olarak da bir çöküş yaşayan kişilerin enerjileri olabilir. O yüzden bu konularda özellikle uyarmak istiyorum. Gerçi bir temizlik yapacağız ama şu anda dahi enerjiyi bu alanlarda biraz ağır hissediyorum. Altın tutan erkek kartı gelmiş sağlık alanında. Bu bir haberin somut olarak, burada erkekle ilgili bir durum yok ama somut olarak altın tutan anlamında geldiği için somut bir gelişmeden haber verir bu kart bu açılımda bize. Yani sağlığınızla ilgili beklediğiniz bir haber varsa birçok boğa burcu için eğer tahliller, tetkikler ya da belli bir tedavi süreci devam eden durumlar varsa iyi haberleri alacağınızı ve somut olarak bu haberlerin size ulaşacağıyla ilgili de bir mesajın olduğunu ekleyebilirim sevgili boğa burçları. Önümüzdeki bir aylık süreçte kısa kısa birazcık detaylı baktığımız az kartla kısa kısa görelim enerjileri dediğimiz açılımın burada sonuna geldik. Açılımı sadece açılımı izlemek için gelenler burada videodan ayrılabilirler ama arınma ve serbest bırakma çalışmasına kalmak isteyenler çalışmayı izlemeye devam edebilirler. Burada bir bardak su içmenizi rica edeceğim. Ben de bir bardak su içeceğim. 3-5 nefes alalım, verelim. Bedenimizi bir gevşetelim. Şu alanlarda, özellikle sağlık alanında ve iş kariyer alanında açığa çıkan negatif ve düşük frekanslı enerjilere izin verdiğiniz oranda temizliğini gerçekleştireceğim. Hemen bir bardak su içip geliyorum. Evet güzel insanlar, ben geldim. Suyunuzu da içmişsinizdir inşallah. Başlayalım. Buradaki enerjilere kendi hayatınızın dinamiklerine göre uyanı alıp uymayanı iptal ediniz lütfen. Şimdi kısa bir arınma ve serbest bırakma çalışması yaparak videomuzu tamamlayalım. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılımla birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif potansiyellerin anda hayatımızda gerçeklik kazanarak dahil olması niyetiyle kanal olduğum sihirli frekans enerjilerini aktif ediyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek, neşe, mutluluk ve şans konularında ve hayatının diğer tüm alanlarında bilerek veya bilmeyerek sebep olduğum tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk, bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen, buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, negatif inançlarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, anlaşmalarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmalarımın, kendi potansiyelime kendi koyduğum sınırlarımın, atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların veya onların yarım kalmış sınavlarıyla olan rezonanslarımın, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerin, dataların alandan süpürülmesine izin veriyor. İzin verin sevgili güzel insanlar, özellikle şu alanda, sağlık alanında problem yaşayan, belki ağrısı, sızısı olan, hareket kısıtlığı olan veya tedavi sürecinde olan varsa bu videoya denk gelen kişilerin alanında serbest bırakın. Serbest bırakın ki enerjim o alanlarda bir temizlik yapsın. Yine iş kariyer hayatında çıkmıştı. Eli kolu bağlı durumda olan, açgözlü insanlar veya hırslı insanlardan zarar görme potansiyeli olan veya kendisi bu enerjiye dahil olan boğa burçlarının ve hayatınızın tüm alanlarında kendi dinamiklerinize göre yaşadığınız tüm engelleyici unsurların, olayların, durumların enerjilerini serbest bırakın. Tüm bunların süpürülmesine izin verin.
Daha evvel bu alanlarda bilerek veya bilmeyerek sebep olduğum tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın diğer tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasına niyet ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu, bildirimleri açık hale getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.